Defne'nin ayağı kanıyor.
Çocuklar beni çağırıyor. Ne oldu ki? Şeref ne oldu? Öksürüyorsun anneciğim. Defne Zeynep ne oldu? Ağlamışsın sen.
Ay şurup.
Ne yaptı? Şurup tırmaladı mı seni? Nereni tırmaladı bakayım? Ya acıdı mı canın? Aç bakayım ayağını anneciğim. Nasıl oldu? Şurup, şurup nerede?
Kanamıyor mu? Kanıyormuş.
Kanıyor mu? Ya Defne'nin ayağı kanamış. Şurup nerede? Şurup.
Yardım.
Gel baksana sen niye Defne'yi acıtıyorsun canını ha? Niye Defne'yi tırmalıyorsun? Şurup neden karıştın sen Defne Zeynep'e?
Karıştı.
Ben sana yapma demiyor muyum? Defne'yi tırmalamışsın sen ya. Defne Zeynep sana yara bandı getireyim mi anneciğim? Ay Şeref seni kovalıyor bu.
Kış yara bandı.
Kızlı yara bandı. Bu niye bu kadar sinirlendi Şeref ya? Baksana sizi kovalıyor. Şurup ne yapıyorsun? Senin de elini mi çizdi bakayım? Senin nereni tırmaladı?
Çizerken oldu.
Ay dikkat et Şeref. Ne oldu?
Sen orada yeri sen tıkı tıkla ya.
Yara bandı mı? Ay o bitti Defne Zeynep. Başka versem olur mu anneciğim? Başka ama o şekilde yara bandı kalmadı. Normal yara bandı var olur mu anneciğim? Bakayım belki abinin vardır. Süper kahramanlı olur mu Defne Zeynep?
Bitti ki onlar.
Vardı. Bakalım o zaman. Sen bekle ben getireyim Defne Zeynep sana tamam mı? Gel Şeref biz seninle bakalım anneciğim. Bakalım burada vardı. Hı, bak burada gördün mü? Neliymiş bu? İki tane al buradan bir sana bir Defne Zeynep'e. Tamam mı? Hadi biri sana biri Defne Zeynep'e tamam mı anneciğim? Hangisini istiyorsan Defne Zeynep'e onu ver. Bakayım. Defne Zeynep acıyor mu hala?
Hangisi en güçlü karakter?
Bakayım hangisi? Bunu göremiyorum. Bu ne? Aa bilemedim şimdi hangisi.
Bu en güçlü değil mi?
Şeref koş getir bir tane ıslak mendil anneciğim. Defne'nin ayağını silelim ilk önce. Ondan sonra yara bandını yapıştıralım. Tamam sen silersin. Buldun mu? Defne Zeynep yaslan oraya yat anneciğim. Abin getiriyor ıslak mendil. Hadi ilk acil yardım yapılacak. Sana Defne Zeynep uzan bakalım abin geldi. Hadi uzan. Uzat ayağını. Ya acımış Defne Zeynep'in ayağı çok acımış hem de.
İlk uzan. Ne uzan sileceğim.
Bir şey yok anneciğim bunda üstündeki böyle kanı alacak sadece. Şeref vereyim mi ben sana çıkarabilecek misin anneciğim?
Korkuyorum.
Hayır korkma bir tanem onu temizlesin ki üstüne yara bandını yapıştıralım tamam mı? Burada yara bandın. Diğer ayağı. Uzat bakalım Defne Zeynep ayağını.
Hayır istemiyorum. İstemiyorum.
Bir şey olmaz anneciğim. Yara bandını yapıştıracağız ya. Acımayacak Defne Zeynep.
İstemiyorum.
Acımayacak anneciğim merak etme ya sen. Abin şimdi halledecek. Aç Şeref çorabı.
Açın.
Aç yara bandını da zaten. Aa, bak çorabı da kan olmuş, gördün mü? Bak hiçbir şey olmadı. Gördün mü? Tertemiz oldu. Hiç de acımadı Defne Zeynep. Şeref hadi yara bandını da yapıştır. Uzan Defne Zeynep, abin rahat yapıştırsın. Geri yaslan birazcık daha. Hı, bakayım ayağına. Ya şurup ayağını çizmiş senin, çok kötü olmuş.
Ay benim de şu resim çizerken
Parmağını mı çizdi senin de mi?
çizdim.
Yapıştır bakalım Şeref. Ya şurup sen niye bu kadar yaramaz bir şey oldun? Aferin sana. Güzelce yapıştır bakalım Şeref'cim. Üstüne de çorabını geri çekelim. Defne Zeynep ne oldu sana ya? Şurup ne yaptı senin ayağına anneciğim? Acısı geçti mi?
Geçmedi.
Geçmedi mi? Şimdi biraz uzan.
Ben de kendime parmağım
Sen de yapıştır bakalım anneciğim parmağına. Hadi yapıştır bakalım.
böyle açıkmış bu.
Getir. Yapıştır anneciğim sen de eline bakalım.
Anne benim elim acıyor.
Neren acıyor senin de? Elin mi? Defne hala acıyor mu anneciğim? Yürüyemeyecek misin anneciğim? Yürürsün, niye yürüyemesin? Zaten Defne Zeynep hasta olduğu için ayağı da şimdi acıdı. İyice böyle mızmızlanacak, ağlayacak ya. Defne Zeynep hiçbir şey olmaz, tamam mı anneciğim? Defne Zeynep çok hastalandı. Boğazları çok acıyor Defne Zeynep'in.
Ben de.
Şeref de ama Şeref şimdi daha iyi.
Evet.
Geçti mi elim? Bakayım anneciğim nasıl yapıştırdı.
Birazcık acıyor.
Birazcık mı acıyor? Normal. Hadi uzan Defne Zeynep, dinlen sen de o zaman. Nerede bu şurup? Şurup! Kendini temizlemeyi bırak. Bir daha yapma tamam mı Defne Zeynep'le Şeref'e? Tırmalama onları.
Ama Defne bana yapmadı. Bazen yapıyor bana.
Tamam siz kızdırmayın onu, yapmaz size, tamam mı şurup?